Biraz iyi bir araba alıp rahat edeyim demiştim ama yine tamir yolu göründü. Bu defa yolculuk Diyarbakır sanayi sitesine. Bu ne ya? Ben bir ara dedim herhalde ben ters yöne girmişim. Baksanıza kamyon üstüme üstüme geliyor sanki. Neyse ki arabayı arabaya yüklemişler. Bunlar da hep beni bulur. Tünele girdim sanmıştım. Neyse ki bu da boruymuş. kırk beş dakika sonra Siverek'ten Diyarbakır'a geldim. Hani önceki videoda görmüştünüz. Arabam sağa kaçıyor. Herkes dedi rot balanstandır. Siverek'teki rot balansa koymuştum ama bir şey çıkmamıştı. Bu defa Diyarbakır'a getirdim. Bu arada ben sıramı bekliyorum. Benden önce Tesla vardı. O arada telefon çaldı, telefona cevap verdim. Burada çalışan bir arkadaş o sırada arabamı alıp başka yere çekmiş. Normalde sıra benimdi. kırk beş dakika sonra sıra bana geldi zaten. Rot balanstaki usta arabanın altındaki bütün eksikliklerini not alıp bana verdi. Beni bir tamirciye gönderdi. İsimlerini bilmiyorum ama arabanın alt takımını yani ön düzenine birkaç tane parça taktı.
Bu anne mi lan? He tam. <laughs> Demek ki anne yazıyor.
Arabamın iki tane tekeri de söküldü. Ustalardan rica ettim. Dedim biraz acele eder misiniz? Daha Siverek'e gideceğim. Sağ olsun ustalar hemen müdahale etmeye başladılar zaten. Bu arada rot balansçıya gittim, dedim bir çay içeyim. Ne zaman sanayide çay içsem bu çaylar bana iyi gelmiyor vallahi. Tamirhaneye de geldim. Orada da yine çay içtim. Ustamız Necat Usta bütün bakımlarını yaptı. Şimdi tur atma zamanı. Arabayı deneyelim dedi. Her şeyi yaptık. İşlem tamam dedi. Bundan sonra araban sağa kaçmaması lazım dedi. Ama maalesef yine kaçıyor dedi. Neyse inşallah rot balansa düzelir dedi. Usta bütün ayarlarını yapmaya başladı. Maalesef bu usta da direksiyon kutusu dedi. O kadar masraf ettik, yine de direksiyon kutusundan çıktı. Şimdi direksiyoncuya geldik. Direksiyoncu bir program atarsa hemen düzelir dedi. İçeride de maşallah ustalar harıl harıl çalışıyor. Sanırım sıra bana zor gelecek. Öyle de oldu. Sırada bana gelmedi. Sırada bekleyen bir sürü araba vardı. E benim de canım çok acıkmıştı. Dedim en iyisi merkeze gidip bir ciğer yiyeyim. Daha önce hep öz ciğerci abiye giderdim. Bu defa la dedim tam karşısındaki ciğerciye gideceğim. Makıcıklığına değil mi? Ciğer öncesi bana güzel bir ayran geldi. Tası ve çocuğu değişik. Ciğerim de geldi, ciğerimi yedim çıktım. Şimdi hesap zamanı. Bakalım ne kadar tuttu. Ayranla beraber iki yüz elli T L ödedim. Oradan çıktım Ulu Cami'ye geldim. Yani Diyarbakır Ulu Cami. Çoktandır burada öğle namazı nasip olmamıştı. Abdest alma yerinde güzelce bir suyumu değiştim. O da bedava nasıl olsa. Burası Diyarbakır'ın en eski camisi. Diyarbakır Ulu Cami. Bütün duvarları siyah taşlarla yapılmış. Yani Karacadağ taşları. Bu arada caminin tuvaleti de ücretsizdir ha. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bakıyor buna. Caminin hemen yanında tarihi sokaklar vardı. Dedim kendime oradan da bir tur atayım. E vallahi Diyarbakır çok hoştur lo. Diyarbakır'ın tarihi sokakları insana bir huzur veriyor. Arabanın tamiri, bakımı vallahi beni çok yordu. Kendimi Diyarbakır sokaklarına attım işte. Ne güzel minder yapmışlar sokağın ortasına. Burada biraz uzansaydım ne iyi olurdu ya. Ne zaman Diyarbakır'a gelsem sağ olsun bu arkadaş bana hep kahve ısmarlıyor. Burası da Diyarbakır Kurşunlu Camii. Pardon, dört ayaklı minare. Şimdi Hevsel bahçelerine doğru gidiyorum. Tam karşısında bir tane çaycı vardı. Bizim surların hemen dibinde lo. Kapıyı açtım, içeri girdim, oturdum, dedim hele bana bir çay ver lo.
Çay var abi.
Valla çay daha suyumuz kaynamadı abi ya.
Zaten on dakika sonra kaynadı bile. İlk gelen müşteri benim sanırım. İşte burası Tarihi Hevsel Bahçeleri. UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş galiba. Biraz bekledikten sonra tavşan kanı bir çay geldi bana. Ya ben şeker atsam mı atmasam mı? Şeker sağlığa zararlı diyorlar ama. O da bir tane atayım ha.
İbne geldi bana oldu girdi onu da vermedi.
Bir tane şeker attım ama yine de tatsızdı. Neyse çayımı içtim ve kalktım oradan. Buraya Diyarbakır Yeni Sur diyorlar. Bu evleri de çok güzel yapmışlar. Bu cami Arap Şeyhi Camii. bin altı yüz elli yılında yapılmış. Bu kadar eski bir cami merak ettim. Dedim hele içerine de bakayım. Bu da yine Ulu Cami gibi siyah taşlarla yapılmış. Yani Karacadağ taşları. Neyse yine geldik bir muhabbetin daha sonuna. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.